Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Avalanche yani AVAX Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz dostlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. AVAX'ta güncel fiyat 27 dolar 35 sent seviyesinde. Biz en son AVAX videosu çektiğimiz zaman 23 dolar 92 sent seviyesi üzerine gelebilecek bir kırılımın dostlar 30 dolar seviyesini getirme potansiyeli taşıdığını söylemiştik. Kırılıp üzerinde tutunum sağlanmasıyla birlikte diğer direnç bölgeleri arkadaşlar birer günlük mumlarla birlikte kırılarak 30 dolar seviyesine kadar yükseliş geldi. Sert bir yükseliş geldi. Gelen bu yükseliş arkadaşlar iğneli son buldu ve şu an için üst Bollinger Bandı altında seyrediyor. AVAX 26 dolar 67 sent seviyesinde bir destek bulunuyor. Destek eğer çalışır ve burası tutarsa AVAX'ı tekrar bir ivme ile 30 dolar seviyesine kadar yükseliş gelme potansiyeli var. Yükselişin devamı için kırıp üzerinde bir tutunum sağlaması yeterlidir arkadaşlar. Tutunum sağlamasıyla birlikte 37 dolar 83 sent ve 43 dolar 66 sent seviyeleri potansiyel hedef olacaktır yükselişler için. Destek bölgesi altında kalması durumunda dostlar 23 dolar 92 sente kadar bir düşüş görünüyor. Kırması durumunda 18 dolar 54 sent seviyesinin görünme ihtimali var. Tekrardan kısa vadede takip edeceğimiz destek ve dirençler bu yönde dostlar. Onun dışında AVAX için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Orta uzun vadede beklentimiz büyük ancak kısa vadede geri çekilmeler olabilir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.